İllallah. Koşan dört atımıza da hep bir ağızdan diyelim maşallah. Atlarımız Allah'a emanet olsun. Maşallah demeyenlerin naha inşallah dilleri tutulsun.
Arkadaşlar bir görebilsem söyleyeceğim de. Hangi ata? Al bir bozuk oldu.
Evet, Ejder ikinci. Birinci. Kontrollü. Ayhan Gönüllü birinci, belediye başkanımızın atı.
Şu anda ön sırada Ayhan Gönüllü, hemen arkasında Adnan Artuk. Onun arkasında da
Ejder.
Çetinkaya. Bu şekilde yarış devam ediyor. İsmet Öge atak yaparak üçüncü sırayı aldı.
Son tur dedim bu. Son tur giriyorlar. Son tura gireceğiler. Buraya geldiği zaman son tur diyorsun.
Evet. Son tura gidiyoruz. Son tur. Son tur. Son tur. Belediye Başkanımızın atı birinci. Adnan Artuk ikinci. Özkan atak yaparak ikinciliği aldı. Yarış bu şekilde devam ediyor. Ayvaz Çamlıbel ve İsmet Öge, Adnan Artuk, Çetinkaya şeklinde yarış devam ediyor. Ön sırada büyük bir mücadele var.
Evet.
Atlarımız
Ayhan Gönüllü, belediye başkanı.
Ayhan Gönüllü ve
Ayhan Gönüllü, İsmet Öge ikinci.
İsmet Öge ikincilikte, Ayhan Gönüllü birincilikte. Son turun son virajı dönülmek üzere.
Mehmet Çetinkaya.
Mehmet Çetinkaya da Adnan Artuk da dördüncü sırada. Atlarımız son turun son virajına girdi.
Mücadele devam ediyor. Sağa açın, sağa açın, açın sağa. Evet. Göründüğü gibi Ayvaz Çamlı'dan birinci, İsmet Ege ikinci.
Belediye Başkanı Ayhan Gönüllü birinci.
Belediye Başkanımız Ayhan Gönüllü birinci, İsmet Ege ikinci.
Çetin Kaya üçüncü.
Ve Çetin Kaya'da üçüncü olmuşlardır kendileri, tebrik ediyoruz.